Değerli dostlar, sizlere bugün insana saygının, insana verilen değerin, insan için yapılan e, altyapının, insan için gösterilen özenin e, geldiği seviye noktasında bir e, çalışmayı göstereceğim. Bakın az ileride, yüz metre ileride bir çalışma yapılıyor. yüz metre ileride yapılan çalışma bir on beş yirmi metrelik kanal çalışması, su çalışması. Ve burada iki tane nöbetçi yayaların buradan geçişini durduruyor. Yani normalde normalde bizde olsa çok rahatlıkla araçların gidebileceği bir noktada bakın iki tane görevli burayı kesmiş. Şimdi neden kesmiş onu göstereceğim. Bakın bu kadar bariyer, bu kadar bulonlar buraya koyulmuş. Sebebi, sebebi az ileride, az ileride bir tamiratın yapılmış olması. Tabi tamirat yapılacağı için de bu alana araçlar bir şekilde park etmişler kaldırıma. Ben ee, bu çekimi yapmamdaki gaye medeni ülkelerde, bakın şu mazgalı da burada göstermek istiyorum size. Şu mazgalın şeklini. Bizde daha önce gösterdiğim mazgallarla karşılaştırmanızı istiyorum. Bakın bisiklet yolu var. Burada insanlar bisikletleriyle her yere çok rahatlıkla gidiyorlar. Bakın şu mazgalın montaj şekline bakın. Değerli dostlar. Şu mazgalın montaj şekline bakın. Şurada da yine kapak mazgal detayını ben size gösteriyorum. Bakın burada trafiğe kapatılan noktadaki çalışma şurada yapılan bir çalışmadan dolayı kapatıldı. Kanal çalışması, su çalışması yapılıyor. Ve tüm emniyet tedbirleri insan sağlığı açısından alınmış. Dolayısıyla burada herhangi bir insana gelebilecek zarar minimize edilmiş durumda. Bakın çalışma yanında ben size gösteriyorum. Teknik bir çalışma yapılıyor. Su borusu T koymuş, vanalar koyulmuş. Burada arkadaşlar çalışmayı yapıyorlar.
I'm sorry. Evet. Burada anında canlı çalışmayı sizlere aktarıyorum. Evet, bu çalışmalar adım adım yürütülüyor tabii. Öyle uzun uzadıya değil, kısa kısa yapılıp bitirilerek devam ediyor. Bunlar bu bölümde yapılan hat yenileme çalışmaları. Tamamen o bölüm trafiğe kapatılarak yapılmış bir çalışma. Ve bu e, koruma bariyerlerine de dikkat edin. Ayakları geçmedi. Bakın şurada. E, çok çabuk monte edilip sökülebilen ve korumaya alınabilen bir alan. Dolayısıyla ben bunu gösterirken buradaki vatandaşlarımızı, e, halkımıza da şunu izah etmek istiyorum. Yani insan için gösterilen önemi, insana verilen değeri, can güvenliğine verilen değeri bu kadar buradan gösteriyorum. Bakın yan tarafta bisikletler gidiyor. Bakın bir raylı sistem ötede, bir raylı sistem bu tarafta. Yani şu arada bizim bilmiyorum Maraş Caddesi'nden Maraş Caddesi'nden ne kadar geniştir bilmiyorum. Yani insanlar bu imkanlarla, bu altyapı imkanlarıyla karşılaştığı zaman sorun üretmekte şansları kalmıyor. Sorun üretemezsiniz yani. Ama diğer türlü her yapılan çalışmada insanlar bir sorun üretir hale geliyorlar. Ama burada rahatlıkla güvenlik tedbirini kim almış? Bu kent yöneticileri, yönetenler, kurallar var, kurallar uygulanıyor. Ben sadece bunu sizlere göstermek için bu çekimi yaptım. Sayfamızı izleyen herkes tüm görüntülerimizi her yerde paylaşabilir. Teoman Yilmaz adını kullanmak kaydıyla. Hepinize buradan saygılar sunuyorum.